Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile geldim. Çok seveceğiniz bir içerik hazırlamak için uğraşacağım. Bu da yurt dışına nasıl çıkabilirim konusu. Dikkat ederseniz mikrofonum burada. Sesin en iyi derecede size gelmesini istiyorum. Çünkü çok fazla arkadaş hep merak ediyor. Bana da sorularda görüyorum, yorumlarda görüyorum. Abi nasıl gittin, nasıl yapabiliriz, biz nasıl çıkabiliriz yurt dışına şeklinde sorular geliyor. Ben bunları dilimin yettiği kadar size anlatmaya çalışacağım. Video da uzun olacak. Aralara görüntüler atacağım. Bir şekilde bu videonun daha zengin, daha anlamlı olması için elimden geleni yapacağım. Hazırsanız başlayalım.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Öncelikle video içerisinde sizlere anlatmak istediğim en önemli nokta akıllıca yurt dışına çıkmak. Bu çok önemli çünkü bir sürü illegal yolu da var. Onlara da biraz değineceğim ama önemli olan yurt dışına çıkmadan önce akıllıca ve mantıklı şekilde sizi yurt dışında zora sokmayacak şekilde yurt dışına çıkmak. Bunu hiç unutmayın. Şimdi en baştan başlarsak ne yazık ki son dönemlerde, son özellikle 10-15 sene içerisinde Türkiye'nin yaşamış olduğu ekonomik sorunlar, sosyal sorunlar insanları, çok sayıda genci hep yurt dışına doğru yönlendirmeye başladı. Zaten görüyorsunuz gazetelerde, haberlerde hep okuyoruz. Şu şu doktor yurt dışına çıktı, şu şu kişi yurt dışına çıktı, insan göçü yaşanıyor, beyin göçü yaşanıyor falan filan. Çok sayıda insan ülkeyi ne yazık ki terk ediyor. Bunun da sebebi hiç söylemeye gerek yok. Ekonomik sıkıntılar, sosyal sıkıntılar, ülkedeki baskı diyelim veya ülkedeki o çevresel etkiler insanları bir şekilde yurt dışına yönlendiriyor. Öncelikle yurt dışına çıkmadan önce şunu bilmeniz lazım. Neden yurt dışına çıkıyorsunuz? Birçok arkadaş Türkiye'de yaşamış olduğu ekonomik, aslında olay şu, ekonomik şöyle yaparlar ya tırnak içinde, ekonomik şartlardan dolayı yurt dışına çıkmak istiyor. Bunu anlıyorum. Fakat ne yazık ki çoğu arkadaş da şöyle düşünüyor. Ben diyor yurt dışına gideyim de nereye gidersem gideyim. Ya ne olur diyor ben de çıkayım. Uganda'ya da giderim. O kadar kötü bir durum var. Ben ilk yurt dışına çıktığım zaman ve bu arada bunları ben ülke veya memleket eleştirisi olarak anlatmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Olanı yurt dışından gördüklerimi, ki ben de Türkiye'ye zaten gidiyorum. Yaz aylarında gördüklerimi, o fiyatların artması, enflasyon, hani halkın yaşadığı sıkıntıyı gördüğüm için bu videonun daha bir anlamlı hale geleceğini umuyorum. O yüzden bunu paylaşmak istedim. Bu videoyu yapmak istedim. Şimdi çoğu arkadaş ben çıkayım da diyor, nasıl çıkarsam çıkayım. Ben ilk yurt dışına çıktığım zaman böyle bir sorun yoktu. Hani o zaman şey düşünüyorduk. Ben yurt dışına gideyim, ne için gideyim? Eğitim alayım, yeni bir yer göreyim. Çince okuduğum için Çince öğreneyim. Sonuçta benim Tayvan'a gelmem gerekiyordu Çince öğrenmem için. Yani Çince'yi çok iyi derecede öğrenmek Türkiye'de ne yazık ki imkan olmuyordu ve benim yurt dışına çıkmam gerekiyordu. Ben burs aldım çıktım. Ama ne yazık ki 2006 senesinden sonra Türkiye öyle bir hale evrildi ki insanlar artık, yani desem ki Nijerya'ya gider misin? Adam ben giderim diyor. Hani şuraya gider misin? Giderim diyor. En zor işleri, en pis işleri, en böyle yıpratıcı işleri bile yapmak isteyen çok sayıda pırıl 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 pırlanta gibi gencimiz var. Bu da tabii insanları üzüyor.
Bir, arkadaşlar bunu hiç unutmayın. Yurt dışına çıkmadan önce bir plan yapmanız gerekiyor. Ben neden yurt dışına gidiyorum sorusunu soracaksınız kendinize. Tamam, ekonomik sıkıntılar olabilir ama şunu da unutmayın. Yurt dışına gidince ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız yurt dışında? Karambole yurt dışına çıkarsan yarın öbür gün gittiğin ülkede sorun yaşarsın. Özellikle şimdi Türkiye'nin yakınlarına bakalım. Avrupa tarafına gitmeye çalışıyorsunuz. Avrupa'ya çok sayıda kişi gitmeye çalışıyor. Hatta bazıları da diyor ki ya diyor ben diyor turist vizesi alayım, Avrupa'ya gideyim. Zaten orada 3-5 tanıdık var. Onların yanında diyor kendime diyor bir ekmek kapısı bulurum. Fakat ne yazık ki şu anda Avrupa'daki sistem, Avrupa'daki ülkeler, hükümetler Türkiye'den gelecek kişilere şöyle bakıyor. Bu adam kesin ve kesin bu ülkede kalacak. Yani bu adam geri dönmeyecek diye bakıyor. O yüzden turist vizeleri bile yani kılı kırk yalıyorlar. Ve duyduğum kadarıyla %60, %70 diyorlar ki gelme.
Sen gelme ulan ayı!
Ne kadar üzücü biliyor musunuz? Yani Türk pasaportunu götürüyorsunuz ve gerçekten gezmeye bile gitseniz gösteriyorsunuz. Diyor ki ben seni diyor, almak istemiyorum. Hani kurunun yanında yaş da yanıyor. Ama ne yazık ki çok sayıda giden kişi de ekonomik sebeplerden dolayı eğer gerçekten vizeyi koparıp kendini atarsa Avrupa'ya, dediğim gibi bu ekonomik sebeplerden dolayı orada kalmaya çalışıyor. Ama tabii eğitim yoksa, yabancı dilin yoksa, herhangi bir sığınacağın yer yoksa yurt dışında ciddi anlamda çok zorlanırsınız. Bu bakın daha şeye gelmedim, uzak ülkelere gelmedim, ne bileyim işte Tayvan'a gelmedim, Japonya'ya, Kore'ye, bu taraflara gelmedim ki buralar daha da zor. Çünkü dil tamamıyla farklı, kültür farklı, yemek farklı. Hani bir Avrupa'daki gibi bir Türk topluluğu da yok. O yüzden yavaş yavaş anlatacağım. Video da uzun olacak ama değeceğine eminim. Şimdi Avrupa'ya gitmeden önce bir, kesin ve kesin sizin planınızın dışında cebinizde de paranız olması gerekiyor. Bu ne yazık ki çok yani acı ama gerçek olan bir şey. Adam bana mesaj atıyor mesela, böyle çok sevdiğim insanlar mesaj atıyor. Takipçilerim mesaj atıyor. Diyorlar ki nasıl gittin abi, nasıl yaptın, biz de gidelim. Soruyorum, diyorum ki eğitim durumu nedir? Diyor ki liseyi bitirdim. İngilizce var mı diyorum, yok diyor. Şu var mı diyorum, yok diyor. Bu var mı diyorum, yok diyor. Teknik bilgi yok diyor. Hani o şekilde yurt dışına çıktığın zaman yapacağın iş en temel, en böyle sizi yıpratacak iş olur. O da belli bir süre sonra eğer psikolojiniz kaldırmazsa sizi zor duruma sokar. Yurt dışında daha perişan olursunuz. Hani tamam, yurt dışına çıkalım, güzel bir iş bulalım. Zaten insanların amacı o. Neden insan yurt dışına çıkıyor? Türkiye'deki işler iyi olsa, hak ettiğin parayı kazansan, sağlık hizmetleri iyi olsa, eğitim iyi olsa, siyasi cartlar curtlar olmasa, hani daha böyle özgür, demokratik bir yaşam olsa zaten kimse yurt dışına çıkmaz. Çıkan adam da zaten çıkar, gezer yabancı ülkedeki insanlar gibi. Nasıl Almanya'daki adam yurt dışına çıkıyor, geziyor, geziyor, geziyor. Ondan sonra memleketine dönüyor. Çünkü ülkesinde sağlık falan her şey yolunda. Ha tamam, onların da sıkıntıları var ama yani bizimki gibi bir problem yok. O yüzden dostlar kesin ve kesin planınızı yapacaksınız ve cebinizde paranız olacak.
Beni izleyen öğrenci arkadaşlar için söylüyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz Erasmus'u var, bunun Interrail'ı var, bilmem ne bilmem ne. Bir sürü yurt dışına çıkacağınız etkinlik ve organizasyon var. Bunları değerlendirebilirsiniz. Ama benim nacizane tavsiyem, gittiğiniz zaman kaçak pozisyonuna düşmeyin. Kaçak pozisyona düştüğünüz zaman orada sürekli olarak saklanma durumunda kalıyorsunuz. Yine work and travel konusuna biraz değineceğim. Çünkü work and travel'da yurt dışına gitmek için kullanılan bir yöntem. Benim tanıdığım arkadaşlarım da gitti. Kimisi gitti, tamam, work and travel yurt dışına çıktı. Özellikle Amerika için söylüyorum. Orada çalıştı, belli işleri yaptı. Parasını kazandı. Son dönemde de hani o working kısmını yaptı. Daha sonra travel kısmına geçti. Bir ayda ülkeyi gezdi ve sonra memleketine döndü. Ama gidenler içerisinde ülkeye dönmeyenler de oldu. Neden? Dediğim gibi adam Türkiye'de umudu kaybetmiş. Diyor ki ben work and travel'a gideyim. Fakat bu noktada da yine paraya çıkıyoruz. Paran yoksa zaten dünyanın hiçbir yerinde seni istemiyorlar. Suriye'deki adam Türkiye'ye geleceği zaman hani o bile bir sürü çakal var biliyorsunuz Türkiye'de. Bunları kamyonlara dolduruyorlar. Onlardan bile para alıyorlar. Tamam mı? Çakallar paraları alıyorlar. Bunları kaçak olarak Türkiye'ye sokuyorlar. Ondan sonra fare gibi yola sarıyorlar. Gördünüz, bunların görüntüleri var internette. Hani parasız hiçbir şey olmuyor. O yüzden Türkiye'de iyi bir yerde çalışıp veya en azından para toplayacağınız bir yerde çalışıp plan yaparsanız yurt dışına daha mantıklı çıkarsınız. Hani acele çıkmak yerine 1-2 sene yurt içinde çalış, paranı topla, kafanda planı yap, ondan sonra yurt dışına çık ki daha rahat edesin. Gene konumuza dönüyorum. Bu work and travel'la çıkan arkadaş mesela arkadaşların bazıları kaldı orada, gelmedi geriye. Ama tamam, vize süresi bittikten sonra orada kaçak durumuna düşüyorsun. Kaçak duruma düştün. Yarın öbür gün sana adamın bir tanesi çevirse, polisin bir tanesi dese ki hayırdır yani bir ver bakalım şu kimliğini dese sıkıntı yaşayacaksın ki. Yani yabancı ülkelerde bu pek olmuyor. İnsanlar hani gel lan buraya senin kimliğin açılan bakalım kimliğini falan diye polis falan böyle şeyler yapmıyor. Ama olur da denk gelirseniz sıkıntıya girersiniz. Zaten kesinlikle bir hız limitini aşma, herhangi bir suç işleme gibi bir olaya karışmanızın zaten mantığı yok. İçeri girersiniz. Direkt olarak hapise girersiniz ki böyle hapise giren arkadaşım da var. Hani o olaya karıştığı için. Anlatmak istediğim şu. Çıkın ama kaçak durumuna girmeyin. Çünkü daha sonra Amerika için geçerli. Sahte isim, sahte belge, bilmem ne. Onların da yolları falan varmış orada. Ben bilmiyorum ama o şekilde kalmak insanda stres yaratır. Herkes için uygun olmayabilir. Psikolojik olarak kaldıramayabilirsiniz. Ben buraya geldim. Bakın hiçbir şekilde sıkıntısız geldim. Burs aldım. Hani maddi durumum, hani sonuçta burs alarak geldim. Ülke karşılıyordu. Tayvan devleti karşılıyordu benim buradaki masraflarımı. Onlar her ay bana para veriyorlardı. 800 Amerikan doları falan bir sıkıntım yoktu. Ama psikolojik olarak belli bir süre sonra ben de burada yıprandım. Hastalandım, panik atak geçirdim. Hani bakın ben dili bilen bir adamdım. Sonuçta Çince'yi Türkiye'de öğrenmiştim. Buraya geldim ve burada zorlandım. Siz bir de düşünün hani sudan çıkmış balık gibi dili yok, bir şey yok. Bir anda kendinizi yurt dışına attınız. Para da yok, tanıdık da yok. Orada ciddi anlamda zorlanırsınız. Bunu da tekrardan vurgulu olarak böyle altını çizerek söyleyeyim. Neyse, kaçak durumuna düşmemek için bu tarz dediğim şekillerde ülkelere gitmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü zor oluyor. Biliyorsunuz Türkiye'den bazı arkadaşlar kaçıyorlar mesela yurt dışına. Adam Meksika sınırından, böyle de manyaklar var. Yani yanlış anlamayın, biraz da böyle konuşuyorum ama adam gerçekten düşünün, Türkiye'de artık neler yaşadıysa gemileri yakmış. Adam Meksika sınırından Amerika'ya koşarak geçiyor.
Yavaş yavaş. Amerika'dayız beyler.
Metrelerce yükseklikteki sınır duvarından kayan kaçak Türkler Meksika'dan ABD'ye işte böyle girdi.
Ulan oradan geçerken bile yukarıdan bir tanesi kafana bir sıksa pat diye ineceksin aşağıya. Çok çok tehlikeli. Hele ki Meksika gibi yerlerde, kartellerin olduğu yerlerde adamın böbreğini alırlar. Adamın, ciddi söylüyorum, böbreğini alırlar. Hadi biraz erkekler biraz daha rahat olabilir. Hareket işte ne bileyim daha böyle atraksiyon, ben yaparım ederim falan ama arkadaşlar o işler öyle olmuyor. Özellikle bayanlar için bu tarz bir gidişat tavsiye etmiyorum. Siz yine de kurallara uygun şekilde gidin. Yine başka bir yöntem ben size söyleyeyim. En güzel yöntemlerden bir tanesi ki özellikle öğrenciyseniz okullardan burs bakacaksınız. Ve iyi bir yerde okuyorsanız zaten burslara yakın oluyorsunuz. İTÜ'de okursunuz, ODTÜ'de okursunuz. Dikkat edin, bu tarz insanlar yurt dışına daha çabuk gidiyorlar. Çünkü üniversitelerin kaynağı var ve etraflarında yurt dışına çıkan insanlar var. Bağlantılar kurulmuş. Ama çok özür diliyorum, üzülerek söylüyorum. Dandik bir okulun dandik bir bölümünde okuyorsanız burslara ulaşma şansınız az oluyor. Burslara ulaşsanız bile rekabet fazla olduğu için bursu kazanma ihtimaliniz diğer iyi bir okuldan mezun olan kişiye göre düşüyor. Ve teknik bilgilere de sahip olmanız lazım. Çünkü özellikle Batı bursları için mesela atıyorum Fulbright bursu var, Oxford bursu var, Harvard bursu var, bilmem ne. Bunlar ünlü burslar. Yani o tarz bir bursa başvuruyorsunuz. Yani bakıyorlar dil kötü, okul kötü, öğrenmemişim bir şey. Adam demek doğal olarak seni kafadan daha eliyor. Ama bunun dışında biraz da şimdi internet çağında sizlerin araştırması gerekiyor. Her ülkede neler var bunları araştırmanız lazım. Örnek veriyorum, planı yaptın, diyorsun ki ben Polonya'ya gideceğim. Bakacaksın abi Polonya'da neler var, hangi okullar var, neler öğrenebilirim, neler yapabilirim, daha önce giden insanlar nelerle karşılaştı. İnternet dünyası en güzel yanı da bu. Her şeyi anında bulabiliyorsun. Lütfen bunu unutmayın. İyi bir araştırma yapın, ona göre adımınızı atın. Okuldaysanız lütfen ama lütfen iyi çalışın. Çok iyi çalışmanız lazım. Bugün mesela birinci sınıfta kararınızı verin ki dördüncü sınıfa geldiğiniz zaman o bursu alabilirsiniz. Ki ben öyle yaptım. Bunu ben daha sonra başka bir videoda anlatacağım. Nasıl burs kazandığımı. Bu arada gözlüğümü de arada dokunuyorum, kusura bakmayın düşüyor. Nasıl burs kazandığımı ayrı bir videoda anlatacağım. Planı baştan yapmazsanız Türkiye'de çok güzel bir söz var. Diyoruz ki yumurta kapıya geldiği zaman iş yapmak. Babam rahmetli hep söylerdi. Ha işte o yumurta kapıya geldiği zaman iş yapmaya çalışırsanız o iş olmuyor arkadaşlar. Zaten senden önce hazırlanan, senden daha iyi çalışan kişi o bursu alıyor. Ama unutmayın, üniversiteler, elçilikler, konsolosluklar her türlü yere bakıp sorup hatta kendiniz bizzat gidip kapıları çalıp ben şöyle şöyle yapmak istiyorum, şu ülkede çalışmak istiyorum veya okumak istiyorum, ne yapabilirim? Bu şekilde araştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü kimse size hele ki bu çağda ağzınıza gel kardeşim yemeğin burada diye seni ağzında böyle annen baban gibi beslemiyor. Açık ve net konuşuyorum. Bu videoda açık ve net konuşacağım. Hani sakın olarak beni ya bu da işte yurt dışına gitmiş hava yapıyor, artistlik yapıyor falan sakın böyle düşünmeyin. Açık açık anlatıyorum ki yabancı ülkede yaşayan arkadaşlar da bana hak vereceklerdir. Diğer bir tane yurt dışına gitme tekniği diyelim, yöntemi diyelim. Eğer teknik konularda belli altyapınız varsa bazı ülkeler çalışan arıyorlar. Örnek veriyorum. Yeni Zelanda'sı olsun, Kanada'sı olsun veya Amerika'sı olsun bilmem nesi olsun. Diyorlar ki bize iş gücü lazım. Eğer o iş gücünün içerisinde olmak istiyorsanız o ülkelerde çalışabilirsiniz. Ama bakın unutmayın. Adamlar hiçbir şekilde hani böyle ne derler ona? Ya bu adam çok iyi. Tamam biz bunu alalım da ona böyle pamuklar içerisinde besleyelim, onu pamuklar içerisinde saralım diye kimseyi çağırmıyorlar. Bu tarz çağırdıkları işlerde hani tamam doktorlar daha böyle üst eğitim almış insanlar daha rahat yollarla yurt dışına gidiyorlar. Çünkü eğitim hani tıp bilmem ne bilim falan bu tarz konularda geçiş kolay oluyor. Ama onun dışında işçi arıyorlar arkadaşlar. Ayıptır söylemesi, oradaki hastaların bokunu temizleyecek adam arıyorlar. Altını temizleyecek adam arıyorlar. Madenlere girecek insan arıyorlar. Avustralya'da benim arkadaşım çalışmıştı. Adam madene girmiş. Bakın maden işçiliği tamam her ay büyük paralar kazanabiliyorlar. Türkiye için söylüyorum. Zaten Türkiye'de 1000 dolar bile Türkiye'de bir anda 20 bin lira para yapıyor. 19 lira oldu dolar. Ben Türkiye'den buraya geldiğimde 1.6 liraydı. Hani bu da insanların neden yurt dışına çıkmak istediği çok net açıklıyor. Neyse bu maden olayına geleyim. Bu tarz işleri yukarıdan hani dışarıdan baktığın zaman ben yaparım ya deyip sakın sakın böyle küçük görmeyin. Çünkü canınızı çıkarırlar. Hayati tehlikesi olan işler de var. Gözünüz korkutmak için söylemiyorum. Özellikle bu maden işçiliği konusunda araştırabilirsiniz internette. Bunlar size sıkıntı yaratabilir. Mesela Alaska'ya giden, work and travel'a gidenler var. Daha çok para kazanmak için onlar şey diyor. Para yapmak için hani diyorlar ya İngilizce'de make money falan olayı. Para yapmak için Alaska'ya gidiyorlar. Balık temizliyorlar. Abi 10 saat 15 saat o balığı temizle temizle. Nereye kadar temizleyeceksin? Ve bunu onlar tam 3 ay yapıyor. Sizin bunu düşünsenize hayat boyu yaptınız veya 3 sene yaptığınızda. Ciddi anlamda canınız çıkar. O yüzden dikkat edin yapacağınız işlere ve gönüllüyseniz severek gidin. Gittiğiniz yere Türkiye'yi de taşımayın. Türkiye'yi taşıyacaksınız. Ne taşımıyorsunuz? Türkiye'nin güzelliklerini, Türkiye'nin tarihini, doğasını, Türkiye'nin kültürünü, ne bileyim mesela Atatürk'ü anlatın, Türkiye'nin iyi yanlarını, güzel yanlarını taşıyın. Ama sen şimdi Türkiye'yi oraya taşırsan, Türkiye'deki gibi ne bileyim böyle kendi kapalı bir ortamda yaşamaya çalışırsan yurt dışında var olmak çok zor oluyor. Adam var yurt dışına gidiyor. Bunu yemem, şunu yapmam, böyle yapmam, ay bu yabancılar şöyle, bunlar gevur, bunlar dinsiz. Böyle adamlara denk geldim. Bakın yemin ediyorum böyle adamlara denk geldim. Bu adam yurt dışında zor barınır. Ha, barınır, iş yapamaz. Bakın bunu açık söylüyorum. Kimse yanlış anlamasın. Ben Hollanda'ya gitmiştim tatile. Bir tane yemek söyledim dışarıdan ve denk geldi. Türk bir arkadaş getirdi yemeği. Ben de merak ettim. Hani Hollanda'dayız, öğreneyim dedim. Nasılsınız dedim. Hani nasıl görüyorsunuz memleketi dedim. Hollanda dedim nasıl bir yer? Adam Konyalıymış. Dedi ki vallahi dedi böyle memleket olmaz olsun bilmem ne. Bir saydırıyor abi. Yani Diyorsun ki bak ben Hollandalı olsam bu adamı barındırmam ülkede. Çünkü adam direkt olarak yabancılara karşı ön yargılı. O ön yargıyı hiç kırmamış. Adam hala Konya'da yaşıyor. Bu arada sakın yanlış anlamayın. Konya'dan izleyen arkadaşlar falan da olacak. Böyle yurt dışına çıktığınız zaman karşı taraftan da sevilmezsiniz. Nasıl bizim ülkemize birileri geldiği zaman ve ülkemiz hakkında sürekli kötü düşünürlerse, ülkemiz hakkında, bizler hakkında kötü düşünürlerse yabancı ülke insanı, hele ki Avrupalı insan hiç istemez. Yani kapına sokmaz, kapısına sokmaz. O yüzden anlatabildiğimi anlatmaya çalışıyorum. Yani cümlelerim yettiği kadar gittiğiniz zaman bir, kültüre adapte olacaksınız. Bakın ben buraya geldim. Bu adamların tapınak törenlerine gittim. Bu adamların içlerine girdim. Yemeklerini yedim. Masalarında oturdum. Hani şey deseydim, ay şunu yapmam, bunu yapmam, ay bize ters, bize bilmem ne, siz gavursunuz falan deseydim arkadaşlar şu anda olduğum yerde olmazdım. O yüzden lütfen ama lütfen gittiğiniz ülkeye kalbinizi açarak gidin. Dilinizi yaşatın, kültürünüzü yaşatın, insanlara anlatın güzel yanlarımızı ama lütfen oraya gittiğiniz zaman da bu insanlar nasıl yapıyor falan filan şeklinde insanları eleştirmeyin. Çünkü herkesin, dünyada yaşayan her ülkenin farklı bir kültürü, farklı bir dini inanışı, farklı sosyal yapısı var. Bunları bilerek gidin ve kalbinizi açın ki o ülke de size kalbinizi açsın. Ben şunu gördüm, ya zaten Avrupa'da yaşayan arkadaşlar bunu hak vereceklerdir. İşini kaliteli yaparsan, sen oraya hakkını verirsen Avrupalı sana hakkını veriyor arkadaş. Bak Türkiye'de bunu vermeyebilirler. Sen hakkını çalışırsın. Sen Türkiye'de yani çok iyi çalışırsın ama seninle aynı dili konuşan, aynı dinden insan sana hakkını vermeyebilir. Ama Avrupa'da çoğu yerde, belki orada da mutlaka böyle çakal diyeceğimiz tipler vardır ama Avrupa'da bu iş olmuyor. Sen çalışırsan o hakkını alıyorsun. Yaşadığım ülke olan Tayvan'da da bu şekilde diyebilirim. Neyse, bu ağır iş olayını çok iyi bilin ve araştırın. Hangi ülkeler nasıl personel alıyorlar, bunları öğrenin. Diğer konuya geçiyorum uzatmadan. Şirketlere başvurabilirsiniz. Ama yine geldik konuya. Bir, yeteneğiniz olacak. Yeteneğiniz derken teknik bilginiz olacak. Örnek veriyorum. Tayvan'daki Asus firması. Asus diyorlar biz İngilizce. Asus diyelim biz ona, Türkçeden çevirelim direkt. Asus söyleyelim. Asus firması biliyorsunuz bilgisayar yaparlar, laptop yaparlar veya Acer firması. Sen bu firmaya başvurduğun zaman adam sana diyecek ki kimsin hacı diyecek. Sen diyecek neden geliyorsun, bana diyecek yapabileceklerini söyle. Ben sana neden 2000-3000 dolar para vereyim? İşte o 2000 doları ben bu yüzden almak istiyorum diye çatır çatır CV'nize yazmak zorundasınız. Yurt dışında iş başvurusu yaptığınız zaman. Bu başka işler için de geçerli. Mesela İngilizce öğretimi. Biz bu konuda biraz şanssızız. Amerikalıların yani ana dili İngilizce olan İngiliz, Kanada, Avustralya veya Yeni Zelanda veya Güney Afrika. Amerika diyecektim, Güney Amerika diyecektim. Adamlar İspanyolca konuşuyor. Neyse. Güney Afrika'dan geliyorsanız ana diliniz İngilizce ise birçok uzak doğu ülkesinde öğretmen olabiliyorsunuz. Yani orada illa öğretmen olmanıza gerek yok. Şey için söylüyorum. Yani kendi ülkesinde adam öğretmen değil. Adam gezgin. Diyor ki gideyim ülkeye diyor. Zaten pasaportu kuvvetli adamın. Ya adamın pasaportunu görüyorlar. Diyorlar ki alıyorlar, başına koyuyorlar adam pasaportu. Diyorlar ki sen gel. Türk pasaportunu bile alıyorlar. Abi bütün ülkeler diyor ki sen gelme. Hani var diye şeyin filminde, Kemal Sunal'ın filminde sen gelme olan diyordu.
Sen gelme ulan ayı.
Çoğu ülke diyor ki sen diyor vizeyle geleceksin. Hadi tamam Kore, Japonya bunlar vize istemiyorlar. Tayvan'da vize istemiyor. 30 günün altında Tayvan'da vize istemiyor. Ama gelip de kaçak kalmaya çalışmaya zorlanırsınız. Dediğim gibi İngilizce konusunda eğer İngilizceniz iyiyse ve İngilizce öğretmeniyseniz bu alanlarda bir birikiminiz varsa şansınızı deneyebilirsiniz. Bazı okullar İngilizce personel arıyorlar. Yani İngilizce öğretecek kişiler arıyorlar. Ana dili olanlar daha şanslı. Ne yazık ki bizler ana dilimiz olmadığı için İngilizce o konuda şanssızız. Ama bu tarz yerlerde Uzak Doğu'da çünkü çok popüler. Çocuklar burada hep İngilizce öğrenmek istiyorlar. Sürekli İngilizce falan filan. Anneleri bunları babaları gazlıyor, gazlıyor, gazlıyor. Doğal olarak bir İngilizce personele ihtiyaç, İngilizce öğretecek personele ihtiyaç duyuluyor. O aralarda Amerikalılar da yetmeyeceği için aralarda Polonyalısı geliyor, Rusu geliyor, Türk gelip de İngilizce öğretiyor. Mesela buraya gelip öğrencilik yapıp bursu bittikten sonra İngilizce öğreten insanlar var. Adam geliyor buraya İngilizce öğretiyor. Daha sonra yani bursu bitiyor ve kalıyor. Tamam, işini bulmuş, bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Bu da aklınızda bulunsun. İnternette araştırın. Başka türlü gelme, evlenerek gelebilirsiniz. Bu her yer için geçerli. Kız erkek birini buldun ama sakın onunla evleneyim de beni götürsün mantığıyla evlenmeyin arkadaşlar. Mutsuz olursunuz. Sevdiğiniz birine denk gelir ve o alıp sizi götürür. Bu da olabilir. Böyle de var. Adam mesela Türkiye'de vardı, o çok yaparlardı. Biz şimdi Alanya'da rehberlik yaptık, o yüzden biliyoruz. Bu arada kusura bakmayın, biraz bir meyve suyu içeyim. Boğazım acıdı ya. Adam ne yapıyordu? Ya diyor birini buluyor. Ben diyor bununla diyor pasaportum bu benim diyor. Böyle adamlara denk geldim. Bu benim diyor Avrupa'ya giriş kapım diyor. Bir kadınla evleniyor. Sonra Avrupa'ya atıyor kendini. Orada ortamını buluyor. Daha sonra ayrılıyor, boşanıyor. Etik değil. Hiç yakışmaz. Hele bizlere hiç yakışmaz. Yani Türkiye'den gelen bizler, ben kendimi böyle çok ülkesini seven milliyetçi bir adam olarak tanımlıyorum. Yani modern milliyetçi olarak bir adam tanıyorum. Bize yakışmaz. Hani düşünsenize bir kızı kullanıp, bir kadını kullanıp yurt dışına gidiyorsun ve daha sonra kadından ayrılıyorsun. Ne diyorlar biliyor musun? Türk diyorlar beni aldattı. Türk diyorlar benim için buraya geldi. Hani benim pasaportumu kullanarak buraya geldi diyorlar. Bize yakışmaz. O cümleleri benim yüzümden o cümleleri söyleyip benim ülkeme laf atmalarını ben kabul edemiyorum. O yüzden bunu da söylüyorum. Bu tarz yollar var ama tavsiye etmiyorum. Onun dışında arkadaşlar nasıl gidebilirsiniz? Yurt dışında tanıdığınız varsa onlarla konuşun. Sorun. Amca, dayı, teyze, kaynata, görümce, bilmem nece. Kim varsa sorabilirsiniz. Ben yurt dışına gitmek istiyorum. Bana ne kaynak sağlayabilirsin? Maddi kaynak olur, manevi kaynak olur, yardımcı olur. En azından sana bir tane şey yazar. Yani derler ya davet mektubu. Invitation yazıyorlar İngilizce'de. Invitation yapar sana bir davetiye, sana der ki gel der ve onun sayesinde yurt dışına çıkabilirsiniz. Bu önemli. Ailelerinizin çevresinde varsa tanıdıklarınız ve güveneceğiniz kişiler. Çünkü bazen adam gel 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 derdi muhabbet içerisinde. Seni oraya çağırır, sen oraya gidersin, seni yalnız bırakır. Güveneceğiniz insanların ipiyle kuyuya in. Bu çok önemli. Bir de dostlar yine önemli anlatmak istediğim konulardan bir tanesi de Size başvuru yapacak şirket. Sizi çağıracak. Bir şirket sizi çağıracak. Bakın siz başvuru yapıyorsunuz. Bir de böyle bir şey var. Şirketler adam arıyorlar bazen de. Yurt dışına adam ilan vermiş. Diyor ki bize diyor döner ustası lazım. Döner ustası kim var? Bakın bunları internetten araştırın. Döner ustasıysanız veya yemeklerle ilgili bir alanınız varsa bazı firmalar dışarılarda personel arıyorlar. Çünkü ellerinde yok. O size davet verirse gelebilirsiniz. Örnek veriyorum. Benim burada firmam var. Şimdi ben buradan size davetiye göndersem sizin ben burada masraflarınızı karşılayacağımı garanti etmek zorundayım Tayvan devletine. O zaman gelirsiniz ve benim size bir maaş verme yükümlülüğüm var. Bana bazen diyorlar abi gelelim senin yanında çalışalım. E tamam benim yanında çalışalım ama ne iş yapacaksın? Ben seni nasıl çağırayım buraya? Ve benim sana geldiğin zaman burada 1500 dolar maaş vermem gerekiyor. Tayvan'da bu maaş 45.000 NT olarak geçer. New Taiwan Dollar, NTD diyorlar. Yeni Tayvan doları. 45.000 NT. Çünkü devlet diyor ki neden yabancı çalıştırıyorsun? Senin farklı bir özelliğin olması lazım Tayvan'da da olmayan. Diyorsun ki bu adamın Türkçesi var, benim Türkçe'ye ihtiyacım var. Bu adam bana yurt dışı pazarına yardımcı olacak. Tayvanlı yardımcı olamaz Türkçe bilmediği için. O zaman tamam diyor. Ama diyor Tayvanlıyla aynı işi yapacaksa diyor neden aynı parayı veriyorsun? Çünkü Tayvanlı o işi 30 bin NT'ye yapıyor. En düşük olarak söylüyorum işte. 30 bin NT ne yapıyor? 1000 dolara yapıyor. Sen o işi 1500 dolara. Adam diyor ki neden diyor yabancıya iş sağlıyorsun diyor. Kendi vatandaşına iş sağlayacaksın diyor. Bu da çok güzel bir şey. Ama burada da var mesela Filipinlisi, Endonezya'sı, Vietnamlısı var burada çalışıyor. Onlar neden çalışıyor? Çünkü adamlar Tayvan'ın yapmadığı işi yapıyorlar. Adam orada temizlik yapıyor. Hastaların pisliklerini temizliyor yani ayıptır söylemesi. Altını temizliyor. Zor. Herkes yapmaz. Evde temizlik yapıyor. Herkes yapmaz. Balıkçı teknelerinde çalışıyor. Adam balıkçı teknesinde yatıyor. Yani bir görseniz yaşadıkları yeri dersiniz abi ben burada yapmam. Yapamazsın. Biz yapamayız. Ama adam ülkesinde fakir durumda. Adamın imkanı yok. İşte ne yazık ki Türkiye'de, ülkemizde, güzel ülkemizde Avrupalı için öyle. Diyorlar ki ya tamam diyor Türkiye'den gelsin diyor. Fakir zaten diyor. Çalışsın diyor. Ne olacak diyor. Alıyor seni orada fabrikanın en pis işine veriyor. İşte buradaki Vietnamlı işine geçer. Hani dünyada alt seviye bir yerden geldiğiniz zaman arkadaşlar isteseniz de istemeseniz de tamam mı? Dünyanın en baba ülkesine de gitseniz hor görülme ihtimaliniz var. Bazı yerde hor görüyorlar. Nasıl Meksikalı gidiyor Amerika'ya, tamam diyorlar Meksikalı geldi duvar örelim bilmem ne. Bir gidiyorsun abi Meksikalı arkada şey yapıyor. Çöpleri topluyor, çamaşırları yıkıyor, bulaşıkları yıkıyor. Gidiyorsun abi orada Hintli bir tanesi taksi biliyor. Yani Amerikalıların pek yapmadığı işleri yapıyorlar. Üzücü ama gerçek. Dünyanın gerçeği bu. O yüzden siz siz olun. Dediklerimi unutmayın. Bu dediklerimi eğer kafanızda biraz böyle filtrelerseniz, süzerseniz yurt dışına gitmenin ne anlama geldiğini anlayacaksınız. Çünkü yurt dışına gitmek tamam güzel, yeni ülkeler görüyorsun ama belli bir süre sonra artık buradaki hayata adapte oluyorsun.
Sevgili dostlar, hepinizden çok özür diliyorum. Bir anda görüntü değişti ve beni arabanın içerisinde buldunuz. Sebebini hemen açıklayacağım. Çünkü hain GoPro son bir dakikalık bölümü kaydetmemiş. Halbuki o gün çekim yaparken ben kamerayı koymuştum. Hiçbir sıkıntı yoktu. Zaten ön ekrandan da görüyordum çekim yapıp yapmadığını. Ekran falan da açıktı. Dedim harika bir çekim oldu. Çok da seviniyordum. Zaten fark ettiniz, o enerjimle anlatıyordum. Hayda, evde edit yaparken bir baktım ki son 1-2 dakikalık kısım yok. Tam da yani son anları. Tam videoyu bitiriyordum. Neyse dedim bu böyle olmaz. Hemen arabanın içerisinde eşim gitti kızları almaya okuldan. Ben de dedim ki son kısmı bir insanlarla paylaşayım. Beni izleyen dostlarla paylaşayım. En azından bu video tam böyle yerine otursun. Öncelikle unutmayın, yurt dışına çıkış için hedef, plan ve kendinize yatırım yapmanız gerekiyor. Bunlar kesin ve kesin hayatınızda olması gereken 3 tane önemli özellik. Bunları yapın. Ondan sonra gittiğiniz ülkede zaten başarıya ulaşırsınız. Planlı insanlar, dış ülkelere meraklı insanlar, başka kültürleri özümseyen insanlar, bu kültürlerin içerisinde yaşamayı seven insanlar, başka kültürlere olumlu bakan insanlar, kültürlerle kaynaşmayı seven insanlar yurt dışına daha çabuk çıkıyorlar ve daha mutlu oluyorlar, daha başarılı oluyorlar. Lütfen bu kısımları unutmayın. Video çok uzun oldu. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum ama dediklerimi iyi özümserseniz sizler de yurt dışına çıkma planlarında daha iyi adımlar atarsınız ve yurt dışına çıktığınız zaman daha başarılı olursunuz. Ki benim de isteğim bu. Hani Türkiye'den veya dünyanın her yerinden beni izleyen bütün Türk arkadaşlar, Türkçe bilen arkadaşlar yurt dışına çıktıkları zaman mutlu olsunlar, keyifli olsunlar. Çünkü gerçekten kendi ülkemizde çalışalım veya başka ülkede çalışalım. Şu anda dünya zaten değişti. Hani başka ülkede çalışırız ama orada hakkıyla çalışmak, güzel çalışmak, kendimizi bozmadan çalışmak bizim en büyük hedefimiz. Ve bunu da yapmak için dediğim gibi iyi planlama, başka kültürlerle olumlu şekilde kaynaşma, insanları hor görmeme, onları küçük görmeme, bu gibi özellikleri de bünyemizde barındırdığımız zaman zaten yurt dışında yaşam bizler için daha kolay oluyor. Beni yurt dışından izleyen arkadaşlar da lütfen sizler de yorumlarınızı yazın. Çünkü çok kişi bu videoyu izleyecek eminim. Onlar da sizlerin yaşadıklarını, sizlerin tecrübelerini en azından yorumlara bakarak fark etsinler. Yorumlara bakarak öğrensinler. Sorusu olan arkadaşlardan lütfen rica ediyorum yorum olarak aşağıya yazın. Ben vakit buldukça sizlere cevap yazacağım. Elimden geldiği kadar bütün yorumlarınızı dönmeye çalışacağım. Çünkü bu çok önemli bir konu. Yani bu sizlerin soru soracağı bir konu. Zaten sorduğunuz için bu videoyu çekmiştim. Lütfen zaman ayırın, yorum yapın. Sorunuz varsa sorun. Ben de size elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışayım. Seviliyorsunuz. Tekrardan özür diliyorum bu hata için. Yapacak bir şey yok. GoPro teknik bir sıkıntı oluştu. Abone olursanız, videomu başka kişilerle, çevrenizdeki insanlarla paylaşırsanız çok sevinirim. Like'ları lütfen atın, beğenileri yapın ki algoritmayı kıralım ve YouTube tarafından ön tarafa çıkarılalım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Gönlünüzce her şey gönlünüzce olsun.